Ya çok kötü oldu. Yani Bahşende Hanım'ın söylediklerinin ne kadarını duydu ki halam? Halam Bahşende Hanım'a hesap sormadan bu meseleyi hayatta kapatmaz. Bahşende Hanım da alttan almaz. Ah halacığım ya. Bunları düşünmüş bir de gelirken.
Zehra? Dur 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 dur. Çıkarma. Çok güzel olmuş.
Gerçekten mi?
Evet. Çünkü sen ne giyersen giy. Ne yaparsan yap. Sana çok yakışıyor. Çünkü sen sadece çok ama çok güzel değil. Aynı zamanda çok güzel bakıyorsun. Çok başka. Herkesten başka. Ve ben kalbimi fetheden bu muhteşem güzelliğe ömür boyu bakmak istiyorum. Böyle. Gözlerimi ayırmadan. Hatta nefes bile almadan.
Ömer.
Böyle utandığında çok daha güzel olduğunu söylemiş miydim?
Ömer ben...
Efendim sevgilim.
Sen böyle konuştukça
Evet.
ben çok utanıyorum.
Ben de karımı al al olmuş yanaklarından öpüyorum. Her şey o kadar güzel ki. Her şey o kadar yolunda ki. Sanki rüya gibi. Ayşeler döndü. Sen yanımdasın.
Ben de çok mutluyum.
Karım kollarımın arasında. Zehra, ben diyorum ki biz, yani sen ve ben daha fazla beklemesek. Bak ne diyeceğim. Hava dışarıda çok güzel. Halayı da alıp dışarı mı çıksak? Güzel bir İstanbul turu atarız. Ne dersin?
Ömer?
Efendim aşkım. Karıcığım.
Ne yapıyorsun?
Ben senden bir söz istiyorum.
Ne sözü?
Şimdi büyük hala burada ya.
Ee?
Beni unutmazsın değil mi?
Bakalım.
Ne demek bakalım? Garanti vermiyor musun?
Yani elimden geleni yaparım.
Hı. Elinden geldiği kadar bana yetmez.
Öyle mi?
Hı hı. Ben daha fazlasını istiyorum.
Biraz şımarıyor muyuz sanki?
Şımarmayayım mı?
Tamam. Ne yapmamı istiyorsun? Söyle.
Çok bir şey istemiyorum. Yani beni ihmal etme yeter.
Hani sen halamı seviyordun?
Evet, seviyorum.
E o zaman?
Ama o başka, bu başka.
Nasıl başka?
Ben seni halandan daha fazla seviyorum. Sen?
Ben?
Yani sen halanı mı daha çok seviyorsun, beni mi?
Ömer, bu biraz çocukça bir soru değil mi sence?
Evet. Ama beni çocuklaştıran sensin.
Öyle mi? Ben yine suçlu oldum yani. Yoksa sen halamı...
Hayır, hayır. Kıskanmıyorum. Ama şimdilik.
Şimdilik.
Evet. Bu ileride kıskanmayacağım anlamına gelmez.
Tamam. Mesaj alınmıştır.
Ee, Zehra.
Efendim?
Seni seviyorum. Hadi Zehra. Nerede kaldın? Özledim. Geliyor.
Selam.
Selam. İlacımı mı getirdin?
İlacını mı? Ha, halamın ilacını diyorsun. Evet evet içti. İyi çok şükür.
Halanın iyi olmasına sevindim. Ama ben ondan bahsetmedim. Yani kendimden, senden, bizden bahsettim.
Hmm. Demek ben senin ilacınım.
Sadece ilacım değil. Her derdime derman. Sen benim biricik, en güzel gerçeğimsin.
Ömer,
Efendim sevgilim.
ben bu gece halamın yanında kalmak istiyorum. Yani ne olur ne olmaz diye. Biliyorsun doktor.
Doktor.
Doktor ani çıkışlar konusunda dikkatli olmamız gerektiğini söyledi. Yani en azından bu iki gün tansiyonu oturuncaya kadar.
Gidemezsin.
Efendim?
Gidemezsin dedim. Yani sen gidersen ben uyuyamam. En azından ben uyuyana kadar burada kalsam.
Sen uyuyunca. Ömer sen bebek misin?
Hayır. Yani karısını özleyen, çok seven, aşık bir adamım.
Hmm. O zaman uyumanı bekleyeyim. Yani halam da biraz bekleyebilir.
Benim için ne kadar zor olduğunu bir bilsen.
Nereye?
Ben uyuduğunu sandım.
Daha değil. Yani uyuyamıyorum.
Ninni söylememi istemeyeceksin herhalde.
Yok. Yani ninni değil de ama
Ama ne?
yani belki de şuraya küçük bir öpücük. Belki.
Oldu mu şimdi?
Oldu. Çok güzel oldu.
Ömer biz...
Odamızda değiliz. Hediye ablaya sordum, girebilirsin dedi. Uyandırmaya geldim.
Ben seni uyandıracaktım. Çok özür dilerim, uyuyakalmışım.
Sorun değil. Karımı ben uyandırırım. Seni görmek istedim.
Ömer.
Hadi beni yolcu etmeyecek misin?
Geliyorum. Hiç uyandırmayalım, sabaha kadar oturdu.
Tamam.
Ömer.
Efendim kardeşim.
Ya biri görürse?
Görsün. Kim görürse görsün. Korktun mu?
Yani böyle görünmek...
Korkma. Hiçbir şeyden, hiç kimseden. Ben yanındayım. Ve hep yanında olacağım. Seni son nefesime kadar koruyacağım. Ve akşamı iple çekeceğim.